Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Amine Nur. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes çok iyidir. Koronavirüs vakalarının arttığı şu dönemlerde lütfen kendinize çok dikkat edin, olur mu? Bugün sizlerle çay içerek sohbet edeceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Bu videoda çay demleyeceğiz. Sonrasında da sizin Instagram'dan bana yönelttiğiniz soruları cevaplandıracağız beraber. Bakalım neler olacak. O zaman hadi mutfağa çay demlemeye. Evet, çay demlemek için mutfağımıza geldik. Ben bu çay demleme sürecini birazcık hızlandıracağım ki sizin de canınız sıkılmasın. Ama tabii arada tüyo vereceğim. Bunu da unutmayalım. O zaman hadi başlayalım çay demlemeye. Bakın arkadaşlar, fizik tedavinin önemi de burada da devreye giriyor. Ben burada kollarımdan yardım alıyorum ve dengemden. Artı tabii bileğinizin de güçlü olması gerekiyor. Bakın arkadaşlar, hani fizik tedavi çok önemli diyordum ya, her şeye lazım oluyor diye. Gerçekten bir çay demlemekte bile fizik tedavinin önemi büyük. Çünkü ben biraz önce suyu doldururken kollarımdan ve bilek gücümden yardım aldım. Artı bir de denge. Ben size birazcık ilk çay demleme deneyimimden bahsetmek istiyorum. Genel olarak konuşmak gerekirse aileleri bizim mutfakta bir şeyler yapabileceğimize ikna etmek çok zor. Yani çay demleme bile olsa söz konusu, gerçekten bunu yapabileceğimize ikna etmek çok zor ailelerimize. Ha tamam, ben onları da anlıyorum. Başımıza bir şey gelebilir, yanabiliriz, tehlikelerden kaçamayabiliriz diye düşünüyorlar. Ama şöyle de bir durum var ki biz mutfağa girmezsek ve bir şeyler yapmaya çalışmazsak, denemezsek maalesef ki bu konuda yetersiz kalacağız ve bu durumda bizim ileride tek başımıza yaşama alanımızdaki konforumuzu, yaşam konforumuzu kesinlikle etkileyecek, olumsuz yönde etkileyecek. Bu yüzden de denemekte fayda var. Çünkü şöyle düşünün, tamam Allah korusun hiçbirimiz ailemize bir zarar gelsin istemeyiz, sonsuza kadar onlarla yaşamak isteriz ama maalesef, maalesef ki yaşam varsa ölüm de var. Maalesef ki varlık varsa yokluk da var, ayrılık da var. Bu yüzden de bizim kendi ayaklarımızın üstünde durmayı öğrenmemiz gerekiyor. Kendi yaşam alanımızın konforunu kendimiz için oluşturmamız gerekiyor. Bu yüzden de bol bol deneyimlememiz gerekiyor. Benim ilk çay demleme deneyimim birazcık tehlikeli ve birazcık da komikti açıkçası. Annemle babam benim bunu yapmama izin vermiyorlardı. Ben de bir gün kendimi mutfağa kilitleyip çay demlemiştim. Aslında annem kendi gözetimi altında bunu yapmama izin veriyordu ama sürekli annemin gözetimi altında yapmaktan da ben de haliyle sıkılmıştım. E, bu birazcık da gurur da kırıcı. O yüzden de ben de bir gün bir kere e, kendimi ispatlamak için kendimi mutfağa kilitleyip çay demlemiştim. Annem de kapıdan kapıya vuruyor illa aç falan diye. Ben de yok demiştim, hayır <laughs> ilk önce çayı demleyeceğim ondan sonra açacağım demiştim. Çok şükür bu süreci kazasız belasız atlattım, bir şey olmadı. Benim yaptığım tehlikeli bir şeydi. Ben bunu yapmanızı önermiyorum ama buradan da ailelere seslenmek istiyorum. Lütfen çocuğunuza olanak tanıyın. Lütfen çocuğunuza şans verin. Benim çay Bildiğimi gördükten sonra annemle babam bir problem çıkartmadı. Hatta aksine daha çok bana güvenleri geldi. Ee, daha sonrasında da şöyle bir sistem geliştirdik annemle. Normalde çay kutusu yukarıda duruyor. Yukarıdaki dolaplarda duruyor. Ama annem ben istediğim zaman çay demleyebileyim diye şöyle şuraya bana bir poşet çay ayırdı. Normalde aslında bu sistemde şöyle gelişmişti. Annem yukarıya koyduğu için genel olarak çayı, ben de tek başıma çay demlemek istediğim için kendime stok yapmıştım. Daha sonrasında annem de madem sen bu şekilde rahat edebiliyorsun, o zaman ben de sana böyle böyle poşetlerle çay ayırayım dedi. Öyle çekmecelere koydu. Ben de istediğim zaman de alıp demleyebiliyorum. İlk başta şöyle yakınlaştırayım da. Heh. İlk başta çayın altını birazcık kısıyoruz. Lütfen dikkatli olun yaparken, tamam mı? Bakın kendimi bu arabanın sol tarafındaki kolçağa yasladım. O şekilde dengemi sağlıyorum. Poşetim patladı. Ben bunu temizleyeceğim birazdan. Ama ilk önce çayımızı demleyelim. Hemen çekmeceden yeni bir poşet aldım. Çünkü artık bilmiyorum nazar mı değdi, ne oldu? Bir fikrim yok, poşetim patladı. Başıma daha önce hiç böyle bir şey gelmemişti. Tabii Amine'de çareler tükenmez. Ellerim çay oldu. Kazasız belasız çayımı başka bir poşete koydum. Hemen yerine yerleştiriyorum. Şimdi çayımı demleyeceğim. Hazır mısınız? Alalım demliğimi buradan. İçindeki kaşığı da çıkartalım. Bakın arkadaşlar. Sakın ama sakın bir elinizde demlik, bir elinizde e, çaydanlığın altıyla bu şekilde doldurmayın. O zaman yanma ihtimaliniz daha yüksek. Hiç riske gerek yok. Demliği tezgahın üzerine koyuyoruz. Daha sonrasında da demleyeceğiz. Şimdi bunu daha detaylı göstereceğim. Bakın yine fizik tedavinin önemli bir etkisi. Siz şu an görmüyorsunuz ama ben arabamın sol kolundan tutuyorum. Bir yandan da bu şekilde kaldırıyorum. Bismillah diyelim. Evet. Evet arkadaşlar, suyu şimdi bakın nasıl koyuyorum. Yine sol tarafa böyle yaslanacağım. Ondan sonra da alacağım çaydanlık altını bu şekilde koyacağım. Çünkü bu şekilde gücümü daha iyi ayarlayabiliyorum.
Evet, çayımın altını açtım. Şimdi çayımın kaynamasını bekleyeceğim. Daha sonrasında da sizinle çay eşliğinde sohbet edeceğiz. O zaman bekleyelim. Evet arkadaşlar, çayım demlendi. Şimdi dolduracağım. Sonra da masaya geçeceğim. Sonra da sizin sorularınıza cevap vereceğim. Ama çayımı taşırken maalesef bunu çekemeyeceğim. Çünkü tripodla çekiyorum. Bir kameramanım yok. Ben her ihtimale karşı elime havlu aldım. Çünkü bazen kulpu fazla ısınabiliyor. Bu yüzden de elimin yanmaması için havluyla tutacağım. Evet. Yine söylüyorum, kesinlikle tezgahın üstünden dolduruyorsunuz. Asla ama asla elinize alıp doldurmuyorsunuz. Ve ben yine bu sol taraftaki kolçaktan tutarak çaydanlığı kaldıracağım. O şekilde daha kuvvetli oluyorum. Hadi o zaman masaya. Evet, masaya geldim. Çayımı aldım. Bir yudum içeceğim izninizle. Hmm, insanın kendi yaptığı çay gibisi yok gerçekten. Kesinlikle ailelere en büyük tavsiyem çocuğunuza bu alanı sağlayın, bu imkanı sağlayın, bu alanı açın lütfen. Evet, şimdi sorularımıza başlayalım. Ben bugün birazcık kopya çekeceğim telefondan çünkü soruların hepsi bunda kayıtlı. Bakalım kim bana ne sormuş. Birisi demiş ki benim oğlum da spina bifidalı, şu an iki yaşında, çiş ve kaka hissi var. Bu his sonradan gider mi? Hidrosefalisi yok, yürüyor. Şimdi şöyle bir durum var. Ben doktor değilim arkadaşlar. <laughs> Bilmiyorum bu yüzden. Hani net bir şey söyleyemem. Kesin bir şey söyleyemem. Ama ben bu zamana kadar asla var olan bir hissin gittiğini, yani bir şey olmadan gittiğini görmedim, duymadım, bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Ha, Allah korusun aksi bir şey olursa, işte ne bileyim kazadır, beladır, başka bir hastalıktır vesaire, o zaman gidebilir. Hiçbir şey söyleyemiyorum. Bir yudum daha içeceğim çayımdan, kusura bakmayın, boğazım kurudu. Şimdi ikinci sorumuza gelelim. İkinci sorumuzda sizce doğuştan engellilik durumu mu daha zor, sonradan gelen engellilik durumu mu diye bir soru gelmiş. Bence sonradan gelen engellilik durumu daha zor. Yani bu benim kişisel görüşüm. Çünkü doğuştan engelli olunca insan yürümenin tadını bilmiyor. Yani bilmediği bir şeyi de özleyemez ve yoksunluğunu çekemez diye düşünüyorum. Ben bu durumu iki türlü de yaşadım. Öyle söyleyeyim. Birincisi zaten ben hani yirmi günlükken sağ bacağım felçli olduğu için doğuştan engelliyim diyebiliyorum. Çünkü yirmi günlükken kim neyi hatırlıyor ki? Öyle söyleyeyim. Bu yüzden sağ bacağımın varlığını bilmediğim için yokluğunu da hissetmedim. İkinci engellilik durumum on üç yaşımdan sonra olduğu için, hani ben on üç yaşıma kadar sol bacağımı gayet iyi kullanabildiğim için tabii ki de bu süreçte zorluklar yaşadım. Ama ben yılmadım, pes etmedim. Hayatımı nasıl kolaylaştırabilirim diye hep düşündüm, çabaladım. Bu şekilde ilerlediğim için çok fazla da bir eksikliğini yaşamadım açıkçası. Öyle söyleyeyim. Üçüncü soruya geçeceğim ama üçüncü soruya geçmeden önce bir yudum daha çay içeceğim.
Şimdi bez bırakma sürecinde hiç kaçak oluyor muydu? Bu süreçte neler yaşadınız diye sorulmuş. Arkadaşlar tabii ki de oluyordu. Yani şöyle düşünün, bir bebek emeklemeden yürümeyi öğrenebilir mi? Hayır. Ya da bir bebek hiç kaçırmadan çişini öğrenebilir mi? Hayır. Hiçbirimiz annemizin karnından bu bilgilerle doğmuyoruz. Deneme yanılma yoluyla öğreniyoruz. Bu yüzden de tabii ki de kaçak oluyordu. Zaten olmaması bir mucizeydi arkadaşlar. Bu yüzden de açık açık söylüyorum, ben de kaçırdım bez bırakma sürecimde. Ama en önemlisi ne biliyor musunuz? Vazgeçmemek. Yani ilk videomdaki anahtar kelimeleri devreye sokmak, asla vazgeçmemek, sürekli yapmak, sürekli yapmak. Bir kere kaçırdım, iki kere kaçırdım, üç kere kaçırdım diye dördüncüsünü denemekten vazgeçmedim. Ama şu anda mesela öyle bir problemim yok benim. Şimdi öteki soruya geçtiğimizde demişler ki, engelin okumana engel olmamış gördüm. Bunu nasıl başardın? Okul hayatından bahseder misin? Hemen bahsedeceğim. Çünkü bu benim en sevdiğim konu. Çünkü ben okulumu çok seviyorum. Okumayı çok seviyorum. Kendi ayaklarımın üstünde durmayı çok seviyorum gerçekten. Tam bir okul aşığı bir kızım. Şimdi size kısaca okul hayatımdan bahsedeceğim. Ben altıncı sınıfı bitirene kadar zaten okuluma örgün olarak gittim. Ama daha sonrasında skolyoz ameliyatı oldum ve enfeksiyon kaptığım için yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki hepsini açıktan verdim. Tabii bu süreçte üniversite sınavına da hazırlanmaya çalıştım ama başaramadım ilk başta. Sonrasında dershane desteği aldım bir sene. Ondan sonra da radyo, televizyon, sinema bölümünü kazandım Selçuk Üniversitesi'nde. İlkokul arkadaşlıklarım çok sağlam değildi ama üniversite arkadaşlıklarım gerçekten çok sağlam oldu. Bir sürü beni seven dostum var. Bir sürü bana destek olan arkadaşım, dostum, kardeşim diyebileceğim insanlar var. Hepsini çok ama çok seviyorum. Buradan hepsini öpüyorum. Canlarım benim ya. İyi ki varsınız hayatımda gerçekten. Ya üniversite o kadar güzel ki, gerçekten o kadar güzel ki, o dostlukları edinmek o kadar güzel ki, o dersleri görmek o kadar güzel ki, hele de mesleki dersleri görmek gerçekten çok güzel ya. Üstelik bir de istediğiniz bölümde okuyorsanız var ya, tadından yenmiyor arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir başka soruda birisi demiş ki herkesin duyabileceği bir şey söyleyecek olsan ne söylerdin? Arkadaşlar ne pahasına olursa olsun hayallerinizden, isteklerinizden asla vazgeçmeyin. Bu arada en çok da hep kendinizi sevin. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu hayat kendinizi üzmek için çok kısa. Gerçekten yani bir saniye öncesinin telafisi yok. O yüzden de sizin motivasyonunuzu bozacak insanları hayatınızdan uzaklaştırın. Asla motivasyonunuzun bozulmasına izin vermeyin. En çok kendi fikirlerinize değer verin. Tabii ki de başka fikirleri de göz ardı etmeyin. Ama olumsuz fikirlerden kaçının. Enerjinizi düşürecek insanlardan da kaçının. Başka bir soruda LÖSEV gönüllüsü olmaya nasıl karar verdin diye sormuşlar. <laughs> Bu benim en sevdiğim ikinci konum. Çünkü ben beş senedir LÖSEV gönüllüsüyüm. iki bin on altıda LÖSEV gönüllüsü olmuştum. Onları çok seviyorum. Bana böyle küçük annem diyen çocuklarım var. Bana ablam diyen çocuklarım var. Gerçekten hepsi benim için bir pırlanta. Yani hepsinin değeri benim kalbimde o kadar farklı ki onları çok ama çok seviyorum. Nasıl LÖSEV gönüllüsü olmaya karar verdim hemen anlatayım. Şimdi iki bin on altı öncesinde benim takip ettiğim, haberlerden takip ettiğim kalp nakli bekleyen bir kızımız vardı. Adı Tuğçe'ydi. on yaşındaydı.
Sonrasında iki bin on altıda maalesef vefat etti. Ben Tuğçe'yi haberlerden takip edebiliyordum sadece. Tabii bir de Instagram üzerinden takip edebiliyordum. Tuğçe öldükten çok kısa bir süre sonra ben öz abisi sandım birisine ulaştım. Meğerse öz abisi değilmiş. O da bahsetti bana. O da gönüllü abisiymiş. Gönüllülük kavramından bahsetti. Neler yaptıklarından bahsetti. Hastaneye gidip çocuklara moral olduklarından bahsetti. Daha sonrasında ben de çok etkilendim ve ben de gönüllü olmaya karar verdim. O gündür bugündür de gönüllülük yapıyorum ve iyi ki de yapıyorum. Hiç pişman değilim. Hiç. Bana sormuşlar nasıl bu kadar güçlüsün diye. Tabii ki de en başta ailem sayesinde bu kadar güçlüyüm. Daha sonrasında da bana destek olan akrabalarım ve dostlarım, arkadaşlarım sayesinde bu kadar güçlüyüm. Ama tabii ki de en altyapı ailem yani. Ailem olmasaydı bu kadar güçlü olabilir miydim bilmiyorum. Çünkü onlar benim engelimi kabullenip onların himayesi altında sonsuza kadar yaşamam gerektiğini düşünmedi ve kendi ayaklarım üstünde durabilmem için beni eğittiler, okuttular, sağ olsunlar. İyi ki varlar yani. Onlar sayesinde ben bu kadar güçlüyüm. Hayatındaki engellere nasıl çözümler buldun diye bir soru gelmiş. Düşüne düşüne çözüm buldum, deneye deneye çözüm buldum. Mesela çay demlemek istediğimde çay yukarıdaysa kendime dediğim gibi bir poşete çay aldım. O şekilde stok yaptım. O şekilde demliyorum. Yani aslında bu birazcık deneme yanılma ve düşünme yoluyla alakalı bir şeyler. Tabii ki de ben e, ilerleyen videolarda da bunlardan sık sık bahsedeceğim. Başka bir soruda demişler ki motivasyonun düştüğü zaman nasıl yükseltiyorsun? Tabii ki de sevdiğim aktiviteleri yaparak ve sevdiğim insanlarla konuşarak. Ayrıca sizin motivasyonunuzu yükseltmeniz için bir önerim daha var. Şimdi hayallerinizi ve hedeflerinizi bir kağıda yazıyorsunuz ve bu hayallerinize ve hedeflerinize giden yolda attığınız olumlu adımları yazıyorsunuz. Olumlu adım olması çok önemli çünkü bu sizin motivasyonunuzu pırr yükseltecek. Hemen bir örnek vereyim. Mesela ben üniversite kazanmak istiyorum. Bu benim hayalim, hedefim, isteğim. Daha sonrasında bunun için attığım adım ne? Ders çalışmak. Bugün ders çalıştım mı? Evet, ders çalıştım. Dershaneye gitmek. Bugün dershaneye gittim mi? Gittim. Evet, bunlar. Başka bir sorumuz, keman çalmaya ne zaman, nasıl başladın? Ben keman çalmaya bir buçuk sene kadar önce başladım. Nasıl başladım biliyor musunuz? O kadar tatlı bir hikayesi var ki ben zaten keman çalmayı çok istiyordum ama bir türlü nasip olmuyordu. Sonrasında ben bizimkilere söyledim. Keman almak istiyorum, keman çalmak istiyorum vesaire diye. Onlar benim derslerime olan ilgimin bölünmesinden korktuğu için aslında maalesef ilk başta sıcak bakmadılar bu duruma. Ama ben çok kararlıydım. Keman almak istiyordum. Hatta bizimkilere de söyledim. Siz ne derseniz deyin, ben keman alacağım. Daha sonrasında da internetten öğrenmeye başlayacağım diye. Bizim her sene film festivallerimiz oluyor. Bir film festivalimizin açılış konserine de şu anda keman hocam olan Yakup hocamız gelmişti. Sonrasında bana bu teklifi o kendisi yapmıştı. Doktora tezi vardı. Tezinde üç tane bedensel engelli öğrenci uzaktan eğitimle keman öğretebileceğini savunmuştu. iki tane öğrencisi hazırdaydı. Üçüncüsü de ben oldum. Keman derslerimiz Skype üzerinden oldu. Uzaktan eğitimle oldu. Uzaktan eğitimle ben keman öğrendim. Gerçekten çok keyifli bir süreçti benim için. Hatta yakında belki keman derslerimi de paylaşabilirim. Ya arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Gerçekten bir dersin hocası o kadar önemli ki öğrenci üzerinde.
Yakup hocam sağ olsun o kadar iyi bir insan ki bu zamana kadar hep motivasyonumuzu yükseltti. Asla yapamazsın demedi. Hep sen yaparsın, ben sana inanıyorum, güveniyorum dedi. O şekilde beni yükseltti, yükseltti, yükseltti ve biz üç Aralık'ta konser bile verdik arkadaşlar. Ben üç tane şarkı çalmıştım. Aslında bu da motivasyon sorusuna cevap olabilir. Gerçekten hayatınızdaki insanlar çok ama çok önemli. Ve gelelim son sorumuza. YouTube'a nasıl girmeye karar verdin demişler. Arkadaşlar ben YouTube'a girmeyi zaten o kadar uzun süredir düşünüyordum ki ama bir türlü gerçekten imkanım olmadı. Nasıl karar verdim biliyor musunuz? Benim bir tane balet bir abim var. <laughs> Onu çok seviyorum. Gerçekten tam bir idol kendisi. Ondan birazcık bahsetmek istiyorum. Bir gün onun bir videosunu izlemiştim. Kendisi kaza sonucu maalesef felçli kalmış. Ama asla o da benim gibi yılmamış. O videosunda otomobilden tekerlekli sandalyeye nasıl transfer oluyor bunu göstermişti. Ben de bunu izleyip bunu kendim de yapabilirim mi diye düşünmüştüm. Daha sonrasında da deneyip yapmıştım. Bu video benim gerçekten hayatımı o kadar fazla olumlu yönde etkiledi ki resmen yani bana özgürlüğümü geri verdi. Çünkü hani büyüyorum, babam beni kucağına alıyor. Bu yüzden hani arabaya oturmak, geri tekerlekli sandalyeye oturmak vesaire bunlar sıkıntılı olduğu için hani bunu tek başıma yapabilmem bana acayip bir özgürlük sağladı. Ben de düşündüm. Dedim ki Bora abi bana referans oldu. Bora abi benim idolüm oldu. Belki ben de başkalarına referans ve idol olabilirim dedim. Bildiklerimi kendime saklamak istemedim. Benim YouTube'u açmamdaki en büyük amaç kesinlikle başkalarına benim yapabildiğim şeyleri yapabileceklerine inandırmak ve onlara referans olmak. Evet arkadaşlar, bugün de videomun sonuna geldim. Umarım bu video size bir şeyler çağrıştırabilmiştir. Umarım bu video sizin motivasyonunuzu pırr diye uçurabilmiştir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'dan takip etmeyi ve sorularınızı bana iletmeyi unutmayın. Ben Instagram'dan da size cevap vermeyi deneyeceğim. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Hoşça kalın.